Ama sana ayıp takipçinim. Yapacak bir şey yok. Ben dedim abi. Allah beni düşürmesin karşınıza dedim ilde oynarken. Fanny öldü abi. Yok oldu. Kankacıklarım abarttınız ama. Şu karşıya gelen kızı var ya, çıldırtalım abi. Oyun sonuna kadar 50 kere keselim.
Ebelik amı.
Yok 50 çok oldu da.
Direkt geri vites.
Aha!
Fanny.
Siktim seni.
Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben Murano ve burada bir RTÜK yok artık. Bak burada RTÜK yok bak.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Karşıda Fanny'yi gördün mü ya? Bak içimin yağları eridi. Videonun öncesinde konuşuyorduk işte.
bak.
EDP. Açıyoruz abi, bravo. Fanny öldü abi. Yok oldu.
Bırakın lan beni ibneler.
Ağzına sıçacağız. Evet, takıma komutu veriyorum.
Şimdi onlar düşünsün. 5 kişi mavi.
İşte geliyor özel harekat.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Aslında hamsiye de olabilirdi ha.
Onu da yapacağız. Double kışkırtma oğlum. Hem Fanny hem şey.
Lan köpek. Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Selamun aleyküm.
Geliyor haydi bak, gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş diyor. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş.
Yapış yapış yapış, kes onu kes. Çok güzelsiniz. Burada bekle bekle bekle.
Burada mısın lan?
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun.
Çok güzel, bu da öldü. Çok güzel, bu da ölür. Bana slow verdi.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Abi şimdi mavi alamayacağını bildiği için red'e gelecek. Red'de pusalım.
Hadi red'e red'e red'e.
A few moments later.
Abi. Tamam kesti, sorun yok sorun yok sorun yok.
Yapış yapış, bunun skill yok. Skill yok.
Aynı adama, aynı adama, aynı adama, aynı adama, aynı adama. Bana
Skill yok, skill yok. Çok güzel Tyler, yapış oğlum. Yetişemedik. Tamam şimdi Blue ya. Aha ana at geri.
At,
at, at, at, at, yapış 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 yapış. Harika oyun. Ne çift olmuştur belli değil ha. Yapış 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 yapış.
Aha.
Yapış yapış, bitti o, bitti bitti.
Abi o ölsün bak, biz de ölelim. O ölsün.
Bak bak öldü bu, o öldü, infaz.
Tamam abi.
Tamam abi, görev tamam.
Değil.
Görev tamam. Çıldırıyor. Fanny'nin bak çırpınışlarını duyuyor musunuz? Şey bak bak sesi duyuyor musun?
Abicim beni bir bırak.
Hadi oğlum kes lan onu, ama Blue'yu aldı.
Aldım abi. Lan bitti abi şu an.
Tamam tamam, buraya gelecek, buraya gelecek.
Yavaş yavaş. Oo, zevk alarak, vurarak, kırarak, kaplumbağayla.
Şurada.
Merhabalar.
Çok
İnfaz.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Hadi bakayım.
güzel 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 güzel, harika oyun, harika oyun. <laughs> Çok bak kafa. <laughs> Rakiplerin ormanlarından çıkmıyoruz, çok eğlenceli. Hamsi ne yaparsın?
Evet bunda. Abi Angela 4 olmuş, hani olamamış.
Güzel güzel güzel. Tamam güzel güzel güzel. Tamam Angela'ya geldim, Angela'ya geldim, Angela'ya geldim.
Abi 7 oldu. Merhabalar.
Bam bam. Güzel güzel.
Hamsi yattı aşağı abi.
Tamam tamam, Hamsi'yi koydum tavaya, başlıyor oynamaya. Kankacıklarım abarttınız ama. Woohoo! Öldü o, öldü o, öldü öldü.
Ulti atacak bana.
Uğurcan'cım burada Murano var, Murano. Sen rahat olsana, Hilda'ların babası.
Ay.
Dünyanın en iyi Hilda'sı.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ama ben öldüm. O Hamsi'yi kessene, Hamsi'yi. Tamam, Blosya çok güzel oynadı.
Nata da girsin.
Çok güzel.
Tamam öldü. <laughs>
Çalıya girmem lazım ama çalıya olsun olsun, problem yok, problem yok.
Görev başarılı abi.
Benim suçuma ben evde televizyon izliyorum.
İnşallah AFK kal.
Baba tekrar geldi, tekrar geldi, tekrar geldi.
Aha abi. <laughs> Adam bıkmadı ya.
Yapış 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 yapış, hala ölme.
<laughs>
Ölmeye doymadı adam. 11 oldu.
Güzel.
Ama sana ayıp takipçinim. Yapacak bir şey yok. Ben dedim abi. Allah beni düşürmesin karşınıza dedim Hilda oynarken.
Abi içine girdi Angela. Gel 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 abi. Bu Angela'ya güveniyor şu an.
Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Kaçtı kaçtı. Nasıl kaçıyor bak. Gelsene. Gel bir şey konuşacağız.
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor oğlum.
Ama oğlum Uğurcan, Uğurcan beni tuzağa düşürdüler. Hadi oğlum. Hadi. Ay çok güzel infazı kesti.
Hile, hile kesin hile. Amına.
Tamam ölse de problem.
Abi.
Ay harika oynadı.
Oluyor.
Hala like atmadıysanız lütfen like atar mısınız? Gerçekten çok ihtiyacım var like atmanıza. Like atmayınca biliyorsunuz video önerilenlere düşmüyor. O sebepten dolayı like atıp 4 kelimelik bir yorum bırakırsanız çok mutlucuk olurum.
Git bir bak, git bir bak.
Abi manası yarı. Abi baba niye ulti atıyor?
Ah be! Uğurcan çok gaza geldin. Bu Angela abi ne zaman biz kışkırtma yapsak hep karşıda Angela oluyor ya. Slow'dan çıkartmıyor bizi.
Harbi ya. Oyun uzasın abi daha çok ölüyor hani sıkıntı yok.
Bu nasıl fantezi dedim ya. Böyle bir fantezi olur mu dedim yani.
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Fanny'e bak, yanlış yere ulti attı. Kes onu. O enerji bitti Uğurcan, gör şu Fanny'yi. Şuraya git, şuraya git, şuraya git.
Görüyorum abi.
Halat atacak. Diğer tarafa git. Halat tutamıyor, halat tutamıyor. Yapış, yapış. Uğurcan kes, kes.
Ya ben bunu kesmeden bırakmam abi, sen rahat ol.
A few moments later.
Fiskem yok.
Senin kafanı sikeyim.
Ya yapacağın işi Uğurcan ya. Bizi bitirdin Uğurcan.
<laughs> Ultim yok da abi.
Ne ultim yoktu oğlum. Bir tane düz vuruşluk canı vardı. Şimdi bana bahane öyle etme.
Eğer yalan söylüyorsam şu herif beni
Tam kestim onu. Oy çok güzel. Karşıda Angela olmasa, Dova'yan bir tane hero olmasa biz daha fazla keseceğiz de. Dova'yan hero'lar olduğu için çok fazla şey yapamıyoruz. Uğurcan.
Abi ben Angela'yı kesim, siz gerisini kesersiniz.
Kodumun salağı.
Kestim Uğurcan.
Hop.
Kes abi Fanny'yi. Hadi bakayım.
Tamam tamam tamam. Tamam kes bunu da. Ama çok slow var, şuna baksana Uğurcan.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oğlum bunlar çok tryhard oynuyor.
Güzel abi, gitsinler mi? Umurumda değil abi.
<laughs> Oğlum gel lan, o kadar da değil. Uğurcan şu 110 keselim ya, gelsene.
Fanny ulti attı demişim. Angel ulti attı.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Hani 14 kere ölmüş, ikinci item kanat çıkmış. <laughs>
Gelmiyor abi.
Ben olsam ben de gelmem Uğurcan.
Ya hayır ya. Heh, tamam.
Oy!
Tamam kestiniz abi.
Bu takımla bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Yanıma profesyonel oyuncu olsaydı çok güzel taklitler yapacaktım.
Gör abi, gör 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 gör.
Hayır. Kola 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 sona kadar kola.
Kovala sar etrafını. Hop! Canı yarı. Enerjisi sıfır. Yapış abi yapış.
Abi kemer değil.
Hadi bakayım harika oyun. Gel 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 gel.
Bunu da keseriz ha.
Bu da ölür, bu da ölür.
Adam sana aşağı in lan.
Hadi bakayım. Midi gör. Midi gör. Zıplat onu geri. Çok iyi. Öldü.
Abi olan bize oldu. Abi ölüyoruz.
Angela'dayım.
Neyse.
Oha!
Çık çık oyun biter çık.
Oha!
Hayır hayır.
<laughs> Kaybettik Uğurcan. Oğlum 18 kere öldü daha.
Abi bir şey yap.
Arkadaşlar gerçekten sapıklık dolu bir video oluyor.
Abi Lord'u alırlar. Evet Lord'u savunalım ilk yoksa oyun bitecek.
Sonraki umutsuzluğa gidiyorum ben. Karşımızdaki Fanny azıcık beyin olan bir arkadaş olduğundan dolayı arkadaşlar direkt tanka yapıştı. Şimdi kanat susamış bal çıkıyor ama bilmiyor ki kanadın onu kurtarmayacağını.
Abi ben Angela'sını kestim.
Oo, tek yedi.
Abi maç bitti bu arada.
Tek yedi.
Abi Lord'u savun. Lord Lord Lord.
Oğlum Lord mu almıştı? Aa unuttum ben Lord'u. 19 kere öldü beyler.
Abi oyun bitmez bence.
Son 6, son 6 kere. Son 6 kere. Az önce teki vurdum.
Hayır hayır ölme ölme. Ne olur ölme. Hayır ya.
Hayır. Hayır.
Minyon.
Ez amık çöp oçlu. <laughs> Arkadaşlar ya. Adam çok tryhard çıktı. Güzel güzel güzel. Biz amacımıza ulaştık. 19 kere kestik. <laughs> 19 kere kestik. Bence ben keyif aldım. Güzel bir maçtı. İşte arkadaşlar böyle bak <laughs> ez yazıyor.
Ez.
Bu tarz kışkırtma serilerinde arkadaşlar 5 kişi bir kişiye fokus attığınızda olmuyor. Fark ettiyseniz biz 5 kişi adamın üstünde oynamaya başladığımızda adamların hepsi artık yanına geldi, koridoru moridoru bıraktılar. Bizim eğlendiğimiz güzel bir maç oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.